Alo, Müfit Bey. Beni hatırladınız mı? Yani sesimi hatırlayabildiniz mi demek istemiştim. Bravo, bildiniz. Evet, ben Sibel. Nasılsınız Müfit Bey?
Teşekkür ederim Sibel Hanım. Siz nasılsınız? E ne olsun, bizim işler hep aynı. Reklam reklam işte. E, Sibel Hanımcığım ne dersiniz? Artık buluşma vaktimiz gelmedi mi? He?
Sibel mi? Aa, tabii tabii Sibel Müfit Bey. Buluşmak mı dediniz? Evet, buluşma vaktimiz geldi de geçiyor bile. Ee, Kuzguncuk'taki küçük kırmızı domatesle buluşmaya ne dersiniz? Tabii hemen.
Peki Sibel Hanım, sizi nasıl tanıyacağım? Ya, demek kafeteryadaki en güzel bayan siz olacaksınız, öyle mi? <laughs> Peki. Hadi görüşürüz. Bye.
Ya bu Telesibel güzel mi acaba? Ne dersiniz?
Oğlum ismi Sibel olup da çirkin olması mümkün mü?
Tabii abi. Bu ülkedeki bütün Sibeller güzeldir. Mesela Sibel Can, Sibel Turnagöl, sonra Sibel Şoray.
Ben de adımı Sibel olarak değiştirsem mi acaba?
Sen ismini değiştirmesen de güzelsin Şelalecim.
Ay tamam tamam, kapatalım bu konuyu.
Baksana Müfit, telefonda konuştuğun kızla buluşmak istemiyorsan ben gidebilirim buluşmaya.
Ee, Saçmalamayın oğlum.
Ben de gidebilirim.
Kızla buluşmaya tabii ki ben gideceğim. Hem kız beni tanıyormuş. <laughs> Hadi bakayım yerlerinize hadi.
Nereden?
<laughs>
Ay, yoksa bu Müfit Bey gelmeyecek mi? Acaba benim ben olduğumu anladı mı? Yok canım, anlasaydı bana söylerdi. Ama ya anlarsa? Rezil olurum vallahi. Allah'ım Allah'ım. Geldi. Ay geldi vallahi. Beyaz atsız prensim benim. Hoş geldiniz Müfit Bey.
Ay, geldiğinize çok sevindim. Ne kadar önce olduğunuzu bir kere daha söylemek zorundayım.
Teşekkür ederim ee, Sibel Hanım. Ee, siz de telefondakinden daha güzelsiniz. Yani telefonda tahmin ettiğimden demek istemiştim.
Ay, sağ olun Müfit Bey, çok hoşsunuz. İşiniz nedir acaba?
Bir reklam ajansında çalışıyorum.
Biliyorum, Generation Reklam Ajansı. Peki burcunuz nedir Müfit Bey?
Başak veya Kova, hiç önemi yok benim için. Ben burçlara inanmam.
Aa, hiç olur mu Müfit Bey? İnsanların kaderlerini burçları çizer. Ben tam bir burç meraklısıyım. Rumeli Hisarı'ndaki burçları bile ezbere bilirim.
Ah ah ah, maşallah size, maşallah, çok güzel.
<laughs>
Of!
Müfit Bey oğlum nasılsın bakalım? Geçiyordum da yanına gidip bir bakayım dedim.
Hoş geldiniz Menkıbe Hanım teyze. Nasılsınız?
İyiyim çocuğum, sağ ol, iyiyim. De e, yoruldum biraz tabii.
Eyvah, annem şimdi her şeyi berbat edecek.
Maşallah Müfit Bey oğlum, nihayet birini bulmuşsun.
Yok yok, aslında ben onu değil, o beni buldu.
Seni seni, nasıl da kendini ağırdan satıyor.
Evlilik ne zaman?
E, e, evlilik mi? Ne evliliği canım?
Evladım evlenmeyeceksen el alemin kızıyla çıkma, yazık günah. Bak ah alırsın sonra. Kızların gururuyla oynama. Bak maşallah pek de güzel akça pakça bir kız canım. Adın ne senin hanım kızım?
Sibel teyzeciğim.
Aman aman aman, adı da kendi gibi güzel. Bundan iyisini bulamazsın. Evlen bu kızla sen.
Ay Allah'ım Allah'ım, yanılmışım. Annem bilmeden benim mutluluğum için uğraşıyor.
Menkıbe Hanım teyze, benim bu hanım kızla öyle bir niyetim yok. Yani hatta daha yeni tanıştık.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Yani evlenmek falan istemiyorsun.
İstemiyorum.
Aslına bakarsan Sibel Hanım kızım da benim gözüm kalmıştı zaten. Onu Mazhar'ıma düşünmüştüm. Tam Mazhar'ıma göre kız vallahi. Çarküfeleğin hostesi olmadı. E bari bu Sibel olsun. Hem böylece elim boş dönmemiş olurum.
Menkıbe Hanım teyze, vallahi benim Sibel Hanım'la hiçbir ilgim yok. Yani onun için e, bence bir mahsur da yok Menkıbe Hanım teyze. E, yani zaten benim gitmem lazım. <laughs> Size iyi günler. Eh, ne diyelim? Kime niyet, kime kısmet. <laughs> Hoşça kalın Menkıbe Hanım teyze.
Güle güle evladım, güle güle.
Hayırlı işler Sibel Hanım. <laughs>
Ay vallahi seni görür görmez kanım kaynadı Sibel Hanım kızım. Yani nasıl diyeyim, böyle içimde e, tarifsiz bir takım kıpırtılar oldu.
Ya öyle mi? Çok enteresan. Tansiyonunuz düşmüş olmasın teyzeciğim?
<laughs> Seni Mazhar'la tanıştırmak istiyorum. Oo, zaten ondan sonrası çorap söküğü gibi gelir. Minik kuşumu tanıdığın anda çok seveceğine eminim.
Ama şey teyzeciğim... E...
Ha tabii tabii seni anlıyorum. E, senin için çok zor bir şey bu. Başka biriyle tanışmaya geliyorsun, kısmetine Mazhar çıkıyor. E, kimse kimsenin kısmetini yemezmiş derler.
Tabii haklısınız teyzeciğim.
Hem saray soyundan bir aileye gelin gitmek de her kıza nasip olmaz. Bizim soyumuz ta üçüncü Mahmud'a kadar uzanıyor.
Anne!
Anne, ah canım canım, biliyordum. Senin de bana kanının kaynadığını hemen hissetmiştim. <laughs> Bak bana hemen anne dedin. Bazı kızlar vardır, yani öldür Allah kayınvalidelerine anne dedirtemezsin. Ay ben illet olurum onlara.
Anne, ben aslında Sibel değilim. Ben Firdevs'im, Firdevs.
Firdevs, aa! Ay bak görüyor musun, benim kızımın adı da Firdevs. Aman kızım, bu addan utanılır mı? Gayet hoş, saraylı ismidir Firdevs.
Anne, ben senin kızınım zaten.
Firdevs olamaz. Olamaz! Kız senin gözün kör olmasın değil mi? Nedir bu halin ha? Püh!
Anne, Müfit Bey'in hakkımdaki düşüncelerini öğrenmek için sadece kılık değiştirdim.
Belli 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 mikrop kız seni. Hiç utanmadın mı ha? Seni gidi fındık kıran. Seni gidi yılanı deliğinden çıkaran. Yakalarsam püh püh.
Ay anne, ne yapayım, mecbur kaldım. Bekardım ve evlenmek istiyordum. Yani olayda ağır tahrik vardı.
Sus konuşma. Yürü eve yürü. Ben sana evde soracağım. Yürü. Sibel Hanım yürü. Yürü konuş yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El